İngiltere'de telekulak skandalının yaşandığı News of the World'un sahibi Murdoch ailesi ve gazetenin üst düzey yönetimi üzerindeki baskılar artıyor. Murdoch'ın İngiltere'deki gazete grubunun yöneticisi Rebekah Brooks, İngiliz parlamentosundaki özel komisyonda gelecek salı günü yasa dışı dinlemeler hakkında ifade vereceğini açıkladı. Amerikan vatandaşı olan Rupert Murdoch ve oğlu James Murdoch gelecek haftaki meclis oturumuna katılamayacaklarını ancak Ağustos ayı içerisinde ifade verebileceklerini belirtti. Öte yandan İngiltere'de koalisyon ortağı Liberal Demokratların lideri ve Başbakan Yardımcısı Nick Clegg, News Corporation'ın nasıl çalıştığı hakkında zihinlerde büyük soru işaretleri oluştuğunu belirtti.
I think the big question Why is it that people higher up in the food chain don't take accountability for what is emerging as an industrial scale scandal in the way in which its newspapers were being run?
Clegg, yaşananların sektörel ölçekte büyük bir skandala dönüşmek üzere olduğuna dikkat çekerek işin başındaki insanların da hesap vermesi gerekiyor diye konuştu. Bu arada telekulak şikayetlerini dikkate alan İngiliz polisi News of the World'de üst düzey bir tutuklama gerçekleştirdi. İngiliz medyasına göre tutuklanan kişi gazetenin 60 yaşındaki eski genel yayın yönetmeni Neil Wallace oldu. Diğer yandan Murdoch'lar Amerika'da da baskı altında. İki Amerikan senatörü yapılan dinlemelerin Amerikan yasaları nezdindeki durumu hakkında inceleme başlattı. Murdoch ailesi Amerika'da Fox News kanalı ve Wall Street Journal gazetesinin sahibi. İngiliz Medya Denetleme Kurulu da Murdoch'ın BSkyB kanalındaki %39 hissesini incelemeye başladı. Murdoch dün kalan hisselerden vazgeçtiğini duyurmuştu.